Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sahih, çok güzel.
Son derece sahih bir hadis.
Ve şifadır.
Ve şifadır.
Buyurun, ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Ebu Bekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Öyle hasen, garip, zayıf değil. Buyursun buradan alsın, hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin. Veyahut da uygulamalı olarak içebiliyorsa içsin.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Öncelikle evet, bu hadis-i şerif son derece sahih bir hadistir. Bizim mutlak manada hiçbir surette utanmadan kabul ettiğimiz bir hadistir. Müslümanların yumuşak karnı yoktur elhamdülillah. Ve aynı şekilde de şifadır. Evet, deve idrarında Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin beyan ettiği şekilde o hastalığa yönelik bir şifa vardır. Çünkü belli bir yörede oluşan bir hastalıktır o hastalık ve o hastalığın, bakın sadece o hastalığın o dönemin tıbbı içerisinde, o dönemde de bilinen tıbbi malumatlar neticesindeki tek devası ve şifası odur. Bu dönemin tıbbıdır, gülünç bir şey değildir, utanılacak bir şey değildir. Antik Roma'dan günümüze kadar gelen bazı uygulamalarda bile bugün hala devam eden uygulamalar vardır. Demek ki siz onu görseniz tıbba küsecek, tıpla dalga geçeceksiniz. Bu da sizin cehaletinizi gösterir. Şimdi o hastalık, o devenin sütü ile o devenin idrarının karıştırılıp o yörede olan kimselerin sadece o hastalığa düçar olduğu zaman içtiği, yoksa her gün bir litre deve idrarı içip güne başladıkları şeklinde karikatürize edilecek yapıda olmadığı aşikardır. Birisi çıkıp da masaya ahlaksızca deve idrarı koyup buyur deve idrarı hadi iç diyorsa ben aynı şekilde ona şunu derim. Buyur kemoterapi. Kemoterapinin faydalı olduğunu ben herkes biliyor. Sen de bunu iddia ediyorsun. Hadi al kemoterapi. Alabilir mi? Hayır. Çünkü o hastalığa düçar olması lazım ve çözüm olarak şu anki günümüz tıbbı içerisinde çözüm olarak onun son kertede kendisine söylenmesi lazım. Hiçbir hastalığı yokken masaya kemoterapi koyduğumuzda kabul eder mi? Hayır. Herhangi bir hastalığı olmadan o hastalığın ilacını, o hastalığın şifası olduğu söylenen ilacı içer mi? Hayır. Biz neden birilerinin masaya deve idrarı koyduğu zaman gülündüğü kimseler konumunda olalım ki? Biz diyoruz ki bu dönemin tıbbıdır. Belli bir hastalığa münhasıran hazırlanan bir ilaçtır ve o dönemin tıbbıyla kullanıldığında insanların istifade edip fayda görmüş olduğu bir uygulamadır ve pratikte de faydası vardır. Şu an günümüzde buna gerek yoktur. Buna gerek olmadığından dolayı birilerinin gelip sırf günümüzde gerek yok diye, tıbben onun alternatifi üretildi diye sahih bir hadis-i şerifi çöpe atmaya yönelik bu şekilde ahlaksız bir teklifi ve mevzuyu karikatürize etmesi kendinin ilmi cehaletini gösteren bir davranıştır. Bugün her platformda Müslümanlara deve idrarı, deve idrarı diyenler ya tıptan bir haberdirler, ya ilimden bir haberdirler ya da ahlaktan fersah fersah uzaktır.